Peko Yunus'e gezin hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok komik montaj videoları izliyoruz.
Hangisi senin?
Hadi ilk
Hepsi.
İyiydi.
Diyorum bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özmedim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
El Pepe.
Şansa inanmam. Başarmanın sırrı kız olup boş kaleye trick shot atmaktır.
Bala vurur bizim gibi amelesi. Alayım mı seni gece düşelim barlara.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Ay maşallah var ya. Vay vay.
Gol at lan.
Bu çocuk beyinsiz doğdu.
Aha topu bekletiyor. Ben bir proyum. Dünyanın en iyi oyuncusu oldum. Okumayı bilmeyenler için. Atamadı.
Bubble dribble! Batter up! Bubble dribble! Let's play! Bubble dribble! Oh my gosh! Bubble dribble! BB, bye bye!
Buraları geçiyorum ya.
Senin karakterine laf etmedim. Ama olsaydı zevkle ederdim.
Giresun'un niye denize kıyısı vardır?
Niye?
Denize Giresun diye.
Biraz komik.
Takma sen de.
Bak sana bunun ne alaka bile be.
Oğlum üst kattaki tır şoförü Hüseyin abi gelmiş, artık uyuyamayacağız. Oğlum bir sakin ol ya, ne alakası var? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kaç kişi oğlum bunlar? Kalk gidelim oğlum, buraya da gelirler lan.
Turbo time! Max to the max! Turbo time! Yes, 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 yes! Turbo time! Free energy! Turbo time!
Orada yeni oyun videosu gelecek. Ya bu ne ya? Kutu açıyorlar.
Sandy geldi, Sandy geldi, Sandy geldi, Sandy geldi, Sandy.
Senin ciğerine dolmayan hava benim soluğumda olmasın.
Seni sevmekten vazgeçersen ben öleyim.
Öldü.
Pezevenk gibi giyindim, aklını çeldim ve bir pezevenk oldum.
Ne? Sen pezevenk misin?
Aa, bakalım ne olacak? Of, çok iyi.
Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай, ай, ай.
Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место. По 16 устали целоваться, ты взяла мою футболку. Но ты
Kardeşim dışarıda her zaman kendi kendine voleybol oynuyor ve ben onun için çok üzülüyorum. Ama bugün onun doğum günü. O yüzden onu mutlu etmeye karar verdim.
Döverek. <laughs> Döverek herhalde. Bu ne ya? Kostüm gösteriyor.
Bizde para yok, kaldık biz bekar. Şimdi annem evde mi? Annem evde mi? Annem evdeyse bize gidelim.
Böyle torku niyeti. Yapıştı.
Hold up.
Hepinize merhaba, ben Berat, bu da Perde. Bildiğiniz gibi 2 haftadır video atmıyordum.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere yeni taşındığım evi tanıtacağım. Arkadaşlar uzun süredir yeşil perdem vardı. Güzel bir odam hiç olmadı. Artık güzel bir odam var.
Siz bana küfür ediyorsunuz ama olsun. Arkadaşımsınız siz benim. Ben burada pek arkadaşım yok gibi.
Yok gibi. O koltuğu arama. Değil mi? Ağlıyor. Yeah.
Hırsız girmemesi için bardak koyun diyorlardı. Bardak koymuş ya.
Sevse, ben onu sevsem. Yani mutlu olsak. Oğlum benim aklım gider lan.
Sen birini sevdin mi? Çok sevdim. Ne oldu? Çok sevdim işte, bir şey olmadı.
Ben de bir deneyim.
I'm coming, I'm coming.
Yana baktım ki oh my god damn it, let go dedim. Gibi. O Rus bu. Yani orospu demedim. O Rus bu. Bu da Horus bu.
Зубы. Грустная сука, грустная сука. Да, это мой осознанный выбор.
Şansa inanmam. Başarmanın sırrı kız olup boş kaleye trik şat atmaktır.
Kaç kere yapacaksınız ya? Bir kere bu erkek.
Yani bunlar artık çok önemli skinler arkadaşlar. Bu skinleri almanızı tavsiye ediyorum.
Cebinde para mı var lan köpek?
Oyun bitti. Sevildiğini gördün. Şimdi unutulduğunu izle.
Olan adam yolda giderken bir çocuk görür ve çocuğu sevimli bulur. Çocuğa senin adın ne diye sorar. Çocuk tam söyleyeceği sırada dur ben tahmin edeyim diye sözünü keser. Ama ipucu olarak baş harfini söylemesini ister. Çocuk Y der. Adam başlar saymaya. Yasin, çocuk başını sallar. Yusuf, çocuk yine başını sallar. Adam Y harfiyle başlayan tüm isimleri sayar. Çocuk her seferinde başını sallar. Adam iyice sinir olur ve çocuğa dönerek öf yeter ya bilemedim ne lan senin ismin? Çocuk yanıt verir. Ya nereden bilemedin Yamazan benim adım.
Ramazan. Ramazan.
Братан, детей тебе побольше, домик в Польше.
Baba çok güzel bir film çıkmış, acil izlememiz lazım.
Çok
Oğlum bir sakin ol, filmin ismi ne? İntikam Peşinde baba. İntikam Peşinde. Vay. Peki başrolde kim oynuyor?
Bu ne? Acaba bunu nasıl yapıyorlar ya? Bir dakika. Bunu kim açtı?
I'm already Tracer. I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
Renzo Winston.
I wanna be Winston.
Mük BS kızları YPJ'ye özel. Ha. Bana özel. <laughs> Açıldı tam. Bütün BS.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Oh no. Oh no.
Like big girls, itty bitty girls, Mississippi girls, in the city girls. I like the pretty girls.
Hold on, hold on, hold on. Can we switch the language?
I like
big boys, itty bitty boys, Mississippi boys, in the city boys. I like the pretty boys.
İçiyorduk, seni gördüm vay.
Ye. Neyse yaramıyor. Hep bademi kırmadan çıkarttık.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Hangi oyun ya? 95
Şeker ister misin? Öğretmenim ben kendi ders var mı?
Doğru söylüyor. Bu video burada bitti. Bu video burada bitti. Sana her gün gitti. Minecraft ya da bir tane oyun geldi.